Herkese tekrar merhaba. Geçen hafta Ali Babacan'la ilgili çektiğim video çok ilgi çekti. Olumlu ve olumsuz çok tepki aldı. Bunun üzerine bir video daha çekip bu olumlu olan yorumlarla tabii ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ama olumsuz ters eleştirilerle ilgili, Ali Babacan'a öyle değil böyle bakmak gereken, gerekli diyen eleştirilerle ilgili bir iki notum var, onları özellikle söylemek istiyorum. Ben bu grafikleri, bir önceki videonun grafiklerini gerek Aydınlık Gazetesi'ndeki sayfamda yayınladım, köşemde yayınladım. Ayrıca ulusal kanalda Büyüteç programında da bu grafikleri orada izleyicilere sundum. Ayrıca tekrar bir grafik hazırladım. Bunu da aynı şekilde Aydınlık'taki köşemde yazacağım. Ayrıca Büyüteç programında bu grafiği de göstereceğim. Şimdi esas olarak benim Ali Babacan'la yaptığım eleştirilere cevap şuydu. Olumsuz cevaplar şunlardı. Siz dediler borçlanmanın artmasına, özelleştirmelerin artmasına bakıyorsunuz ama siz kişi başına milli gelir artışını göstermiyorsunuz. Göstermediğiniz için de sanki Ali Babacan durduk yerde borçlanmayı arttırmış diye gösteriyorsunuz. Evet, bakın bu doğru. Ali Babacan'ın kişi başına milli gelirde iki bin ikiden sonra ciddi bir artış başlamıştır. Daha sonra iki bin on beşlerden sonra da hatta iki bin on dörtlerden başlayarak burada düşüş meydana gelmiştir. Ama bakın bu kişi başına milli gelirin artışın nedeni nedir biliyor musunuz? Bu borçlanma nerede tüketildi, nerelerde harcandı? Hatırlayın o günleri, sokaktan geçen herkese kredi kartı verilirdi. Kim ne olursa olsun tüketici kredisi kullanmasına teşvik edilirdi. Konut kredileri, ki mortgage onların adı biliyorsunuz piyasada, zebil gibi dağıtıldı mortgage kredileri ve inanılmaz bir şekilde herkes bir konut sahibi, iki konut sahibi, üç konut sahibi. Yıl iki bin yirmi, biz hala o gün yaptığımız konutları satamıyoruz. Özellikle bir takım semtlerde hala yarım bırakılmış apartmanlar, yıkılmaya hazır binalar var. İşte bunların hepsi o tüketim tas- tasarruf etmeden, üretmeden tüketme döneminden gelen eğilimlerdi. Uygulamaların sonuçlarıydı. Sonuç bizi bugünkü batağa sürükledi. Ben size şunu söyleyeyim. O dönemde, Ali Babacan'ın bakan olduğu dönemde siz bana yapılmış bir tane Tüpraş gösterin. Yapılmış bir tane Petkim gösterin. Gösteremezsiniz fabrika.
Çünkü zaten Avrupa Gümrük Birliği'ne açılmış olan Türkiye'de maalesef yatırımı yapılması gereken konuların, malların, yarı, yarı mamullerin, ham maddelerin maalesef hepsi yurt dışından geliyordu bize. Ya da Türkiye'deki ufak tefek kurulan fabrikalar da yabancıların Türkiye'de kurduğu fabrikalardı. Ha bunlara da karşı değiliz ama istihdama hiçbir şekilde ciddi katkısı olmadı bunların. Aksine Ali Babacan döneminde Tüpraş yapılmadı değil, Tüpraş satıldı. Petkim yapılmadı değil, Petkim satıldı. Şimdi bunları tabii ya Tüpraş'ı sırtına yükleyip bir yere mi götürdü diyeceksiniz ama bakın oradan elde edilen gelirlerin hepsi har vurup harman savruldu. Çarçur edildi. Betona gömüldü. Beton cenneti yaptık Türkiye'yi. Beton cenneti yaptık, yapmadık mı? Yok, bu eleştirenlerden bazıları şey diyor. Efendim Ali Babacan karşı çıkmış da kabul edilmemişmiş. Arkadaşım, o dönemde itiraz eden bakın üç kurucusundan biri vardır AK Parti'nin. O namusuyla istifa etti gitti. Ben işte namusuyla karşı çıktı, istifa etti. Onu bilirim. Ali Babacan istifa etmedi ama Ali Babacan sonuna kadar kaldı. Ne zaman gitti biliyor musunuz? Hükümetten artık dünyadaki seyir değişmeye başladığı zaman, Amerikancılığın, tüketim ekonomisinin, borçlanma ekonomisinin artık sonuna gelindiği zaman gitti. Bakın ben gerek bu hafta Büyüteç'te gerek Aydınlık'ta yazacağım yazıda sunacağım grafikte şunlar olacak. Kişi başı milli gelir artıyor, borçlanma artıyor, borçlanma düşüyor, milli gelir de düşüyor. Ben iki bin iki yılında, bırakın Ali Babacan'ı, çok eski bir laf vardır, ben sevmiyorum onu ama neyi o masaya, o koltuğa oturtursanız oturun, o paralar Türkiye'ye gelirdi. Onun becerisi falan değildi. Çünkü o dönemlerde Atlantik, Batılılar ortalığa para saçmaya başlamışlardı. O saçılan paraların sebebi Atlantik'teki durgunluğun başlamasını önlemeye çalışıyorlardı. Faizler düşüyordu. Onlar da kendi ülkelerinde tüketimi kışkırtıyorlardı, tüketimi arttırıyorlardı. Bakın bütün dünyanın bir kovid on dokuzla gözle göreme-, görülmeyen bir virüsle geldiği yer. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bu borçlanma, milli gelirin artması hepimizin bildiği bir yalan, sahte refahtır bunlar. Sahte refahtır. Borçla büyürseniz o borcu bir gün size ödetirler. İşte bugün o borçları, aldığımız borçları ödeme günündeyiz biz. Evet, o dönemler Tayyip Erdoğan da vardı. Ama o Tayyip Erdoğanlar bugün başka tür politikalar uygulamaya başlıyorlar.
Ama Ali Babacan hala o günlerde ve o günleri tekrar getireceğini söylüyor. Biraz rüya görüyor ama bu halk rüya görmüyor. Görmediğini de gösterecek size Sayın Babacan.